Gümüş gerdanlık taktırmış, gümüş gerdanlık taktırmış, kardan beyaz tey tey sinesine.
Türkiye Görme Engelliler Derneği adına ve Kahramanmaraş Ertuğrul Gazi Görme Engelliler adındaki insanlar adına, kaderdaşlarım adına kıymetli basın mensuplarımızı ve tüm protokolümü en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler ve Güvenlik Haftası münasebetiyle bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'in ev sahipliğinde görme engelli kaderdaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak için bizleri bir araya getirdiği tüm kaderdaşlarım adına, tüm yoldaşlarım adına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün Görme Engelliler Haftası vesilesiyle düzenlediğimiz bu anlamlı programı sizlerle paylaşmaktan, sizlerle bu programda bir arada olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayatın her alanda güçlü bir şekilde yer alması için çalışmak bizim için en önemli görevlerinden bir tanesidir. Yeniden şehir imar ve ihya edilirken engelli kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırıcı, konforlarını artırıcı her türlü tedbiri almak, her türlü çalışmayı yapmak da bizler için boynumuzun borcu. Gerçekten biz de bu hassasiyetle çalışmalarımızı yapmaya, siz çok değerli kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırıcı, konforunu artırıcı çalışmalardan kaçmamaya mutlaka özen gösteriyoruz. Çünkü inanıyoruz ki herkes için eşit fırsatlar oluşturulduğunda, ki burada en büyük görevlerden bir tanesi de belediye başkanlarına ve belediyedeki ekiplere düşmekte. Toplumumuzun bir bütün olarak daha güçlü ve daha mutlu bir hale geleceğini öngörüyoruz. Herkes için Kahramanmaraş hedefiyle çıktığımız bu yolda biz de geçtiğimiz yıl önemli yatırımları engelli kardeşlerimizle paylaştık ve engelli kardeşlerimize sosyal destek anlamında da ciddi bir pay ayırmıştık. Yine bu çalışmalarımızın merkezi olacak Engelsiz Yaşam Merkezimizi de inşallah tamamlamış bulunuyoruz ve yakın zamanda da inşallah açılışını siz çok değerli kardeşlerimizle birlikte yapacağız. Görme Engelliler Haftası'nın toplumumuzda farkındalığın artmasına vesile olmasını diliyor. Sizlerin azmini, mücadelesini ve hayata kattığınız güzellikleri yürekten tebrik ediyorum.
Katılımınızla bu geceyi anlamlandırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir ömür diliyorum. Her zaman yanınızda olacağımızı da ayrıca bilmenizi istiyorum.